Arkadaşlar, Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Bugün buralara geldim. Sabah ormana çıktım. Sudan sonra buralara geldim ama olağanüstü ot var. Acayip böyle yeşillenmiş. Çay! Çok güzel olmuş. Yani sanki bir bahar böyle. Koyun böyle bir bir hafta yayıldı mıydım? Tamam. Çok yeşermiş yerler. Geç ah! Şu geçiler de bir akıllı dursa. Geç! Ayak! Geç ah! Ben buraların böyle olduğunu sonra da bugün keşfettik. O da e, yukarıda pelidi çok yedirdim koyuna. E, belki fazla bir şey yokturdur diye. Koyun yine de bu çok olduğu için olağanüstü ot yiyor şu anda. Çay! Tabi bu derenin içinde e, telefonu çekmesi mümkün değil. Bunu e, çeken yere çıktıktan sonra bu videoyu yükleriz arkadaşlar. Çay! Çay! Bakarım burada çok büyük bir yılan vardı. Soğudun buralarda duruyordu. Tabi bilmiyorum şimdi. Çay! Nerededir? Bilmiyorum, yazın buralarda gelip geçtikçe görünüp görüyordum.
Geçinin birinin geldiği yere bakın ya. Böyle bir şey yok ya bu hayvanlar. Bu geçi yani geçiye yani geçi taşımak ya kapalı sistem yapacaksın geçiyi, yoksa daha yüzü göstermeyeceksin bunu. Bu iş değil. Yani kurt gelse arkada hiç haberin yok. Mümkün değil yani e, onu görmen. Çek! Şşş! Geç! O hızla geldi bak bu, bu sefer de bu tarafa geçmeye çalışıyor. Yani hızını alamıyor bu geçiler. Geç! Geç! Şşş! Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi akşamlar.